Evet canlar, biliyorsunuz daha önce farklı kutsal metinlerden, öğretilerden ve kitaplardan inşallah istifade etmeye çalıştığımı anlatmıştım sizlere. Gerçekten Kur'an-ı Kerim'i anlamak adına destekleyici olması babında çok önemli. Ön yargısız inşallah istifade etmeye çalışırsanız Rabbim farklı pencerelerden ışık almanıza vesile edecektir okuduklarınızı ve kalbiniz tam anlamıyla mutmain olacaktır diye düşünüyorum. Bu okumalarımı yaparken Toma'nın İncil'inden doksan yedinci ayet oldukça dikkat çekici. Ayette şu şekilde bir ifade var. İsa dedi, babanın hükümranlığı un dolu bir testi taşıyan kadına benzer. Uzun bir yolda yürür, testinin sapı kırılır. Arkasından un yola dökülür. Fakat o bilmez. Felaketi hissetmez. Evine gelince testiyi yere koyar ve onu boş bulur. Şimdi ayet çok manidar. Şimdi burada İsa'dan bir sesleniş var. İsa Aleyhisselam ruh makamının sahibi, yani Ruhullah. Burada babanın hükümranlığı ifadesi var. Buradaki baba, oğul ve kutsal ruh metaforunu eğer deşifre edecek olursak o hükümranlığın bizim cennetler değil cennet olarak tanımladığımız sema boyutumuza, göğümüze işaret ettiğini anlarız. Ve testinin tamamen un ile dolu oluşuna bir vurgu var. Ve burada özellikle kadın metaforu kullanılmış. Dikkat ederseniz kadın. Ve uzun bir yolda yürüyor, sapı kırık bir testiyle ki o uzun yolu yürürken de arkasından un öylece yola dökülüyor. Fakat o bilmiyor. Felaketi de hiç hissetmiyor. Aşağıların aşağısı olan bu aleme düşerken bizler, yani ademiyetten ademiyete, onca yolu aşarken, onca elbiseyi giyerken ve Adem olurken, bildiğimizi unuturken farkındalık yok. Bilmez durumdayız. Daha doğrusu kendimizi bilmez bir durumda buluyoruz bu alemde. Felaketi de hissetmiyoruz tabii ki. Testinin sapının kırılmasıyla o yol üzere dökülen un.
Öncelikle o testi unla dolu. Dikkat ederseniz sekizinci cennet boyutu olarak tanımladığımız o boyutta bir ben hissedişi yok. Yani orada bir nefsle bağlantılı birimsel hissediş kesinlikle yok. Ve orada testi unla dolu zaten. Ne zaman ki kadın devreye girdi, yani arşın altındaki boyuta işaret var burada. Çünkü külli akıl, yani Cebrail'i mana, o akıl varlığıyla nefsi, yani külli olan o mutlak ben hissini aşikar ediyor. Ve işte o zaman burada kadın metaforuyla ifadesini bulan durum açığa çıkıyor. Ve birimsel anlamda, egosal anlamda, yani cüz'i anlamdaki hissedilen o nefs hissedişi de devreye girdiğinde, yani o süreç açığa çıktığında ne oluyor? Un olduğu gibi yola dökülmüş oluyor. Ve aslında felaket olarak tanımlanmış İncil'de ve kesinlikle bunun bilinmediği, fark edilmediği de ifade edilmiş. O içi un dolu testi ruh hakikatine işaret eder canlar ve ruh hakikatinde sonsuz, sınırsız, zamansız, mekansızdır. Öyle değil mi? Ve zamanla mekanla kayıt altına alınması zaten mümkün değil. An içredir ayrıca. Ama bu uzun yolculukta, bu aşağıların aşağısına dönük olan yolculukta un dökülür, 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 dökülür. Yani ne olur? Adolesanla ifade ettiğimiz hakikat açığa çıkar. Hakikatinde alemde senden başkası yok diyoruz. Dikkat ederseniz, değil mi? Ama ne olmuş oluyor adolesanla? Sadrın yarılmasıyla beraber tatlı suyla tuzlu su birbirine karışıyor demiştik, değil mi? Yani özde bulunan, amada bulunan belki de, çünkü beden öylesine karanlık ki burada amayla mana olarak bütünleşir ve sadrın yarılması demek içeride bulunan, özde bulunan o ruhun aleme sızması, akması demek. Zaten bu mana gereği tatlı suyla tuzlu su karıştığında birimde adolesanda bulanık su açığa çıkar. Ve bulanık suyun açığa çıkmasıyla ben hissinin oluşması aynı anda gerçekleşir canlar. Çünkü iyiyi kötüyü bilme, kendine göre bir iyi ve kötü tanımı yapma durumu zaten sadrın yarılmasıyla, bu bulanık suyun açığa çıkmasıyla ortaya çıkar.
Ve ben varım, bir de diğerleri var algısı da zaten bu şekilde hissedilir olur. Yani testi içinde dolu olan un, yani ruh hakikati aleme yayıldığında diğer varlıklar ve oluşlar da ayrı ayrı hissedilir ve birimin kendisi de kendini tüm alemden ayrı olarak bir ben algısıyla ne yapar? Hissetmeye başlar. İşte Adem ve Havva'nın cennet boyutundayken sadece bütünsel olarak hissettikleri o ruh hakikati şeytanın fısıldamasıyla birlikte avret yerlerinin açılmasına vesile olmuştu. Yani kendilerini bir kişi, bir birim olarak hissetmelerine neden olmuştu. O yüzden cennet yapraklarıyla örtmeye çalıştılar. Tevrat'ta da zaten incir yapraklarıyla örtmeye çalıştılar ifadesi var. Yani vahdete dönük bir ifade var. Kısacası ruh adolesanla beraber, sadrın yarılmasıyla beraber aleme akar ve ben ve diğerleri algısını oluşturur. Peki bizim bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki ölmeden önce ölüp inşallah her şeyi yerli yerine koymamız ve hakkını teslim etmemiz gerekiyor. Şimdi ayette ilk başta ifade edilen neydi? Testinin doluyken bomboş kalmasıydı. Çünkü kadın eve geldiğinde testinin içerisini bomboş buluyordu. Peki o testinin yeniden dolması nasıl ifade edilir? Eve gelmek demek, canlıyken, dipdiriyken aslında ölmek demek. Biz sürekli nasıl ifade ettik? Biz aslında diriydik, bu dünyaya öldük. Biz bu dünyaya doğmadık dedik. İşte felaket aslında ölmekti. Ama biz bunu algılayamadık. Çünkü unuttuk. Çünkü bilmiyorduk. Ne zamanki yanışlar, ne zamanki farkındalık, tabii ki bu da ateşle geldi. Kendimizi ve yerimizi arar olduk. Gerçek evimizi arar olduk. Ve yeniden o babanın hükümranlığına dönebilmenin yolu, yani cennetler boyutundan, cehennemler boyutundan çıkıp, ikilikten çıkıp cennete yeniden dönebilmenin yolu bu güzergahta, onun döküldüğü güzergahta neler olmuşsa onun tam zıttını belki yapmanın yolunu tutmak. Peki bu nasıl olacak? Biliyorsunuz ruhu lazım olarak tanımladığımız o ruh arşın altına kutsi ruh olarak yansıyordu. Cebrail'i mana olarak, ki tüm ufku kaplıyordu, tüm yaratım alanını kaplıyordu. O zaman yapılması gereken ne ve biz yeniden nasıl Adem olacağız? Adem'den Adem'e yol bulacağız.
O zaman ne yapacağız? Ergenlikle beraber açılmış olan o sadrı yeniden kapatmanın yolunu bulacağız ki bulanık su kalkacak aradan ve yeniden o tenzih manası açığa çıkacak ve sahiplendiğimiz zati hissedişi biz arşımızın üzerine sabitleyeceğiz inşallah. Biz derken bunu benlikle yapma ihtimalimiz yok. Bunu ancak benliğin terkiyle oluşturabiliriz ve yaşayabiliriz. O zaman ne yapmak lazım? Terkibi yapıyla ilişiği kesmek lazım. Yani ruhu sahiplenmeyi bırakmak lazım. O zaman ne olur? Birim yavaş yavaş yeniden hiç olursa, terkibi varlığıyla o ruha sahiplik iddiasından vazgeçerse ne yapar? Yavaş yavaş sahiplendiği boyut aleme akar ve etken olur onun için ki biyolojik vefat geldiği zaman zaten ister istemez bu bedenle bağ koptuğunda sahiplendiğiniz o ruh edilgen durumdan etken duruma geçecek. Siz isteseniz de istemeseniz de yere ve göğe isteyerek ya da istemeyerek gelin dedik, isteyerek geldik dediler. Ölmeden önce ölüm bu demek, ruhu yaşarken aslına yani Allah'a teslim etmek demek. Eğer bunu başarabilirsek, yani ruh tamamen sahiplenmeyi bırakılarak serbest kalırsa, o zaman ayrı bir bilinçle, yani bir benlikle hissediş aradan çıkar ve işte o zaman hakiki anlamda omurga boyunca İsrafil'in o sura üflemesiyle birlikte omurga boyunca ruh hakikati bütün omurgayı kaplar diyoruz ya hani. İşte ne olur o zaman? Emanet sahibine verilmiş olur. Ve o zaman da inşallah yeniden adem olma bilinci ya da benliksiz bilinç dediğimiz o cennet hali birimi kuşatmış olur diyerek inşallah sohbetimi burada sırlamak istiyorum. İnşallah istifade edilen bir okuma olmuştur. Hepinizi nasıl seviyorum bilseniz. Selametle kalın inşallah.